Enes'in hesabını gençlik soracak. Enes'in hesabını gençlik soracak.
Cemaat yurtları dinci gericiliğin gençlerin hayatını karartmak için kazdığı bir çukurdur. Enes intihar etmemiştir. Dinci gericiliğin bu karanlık çukura düzenin tamamen elleriyle itilmiştir. Öfkeyle izlediğimiz son videosunda failler anlatıyor. Gericilik, geleceksizlik, ümitsizlik. Şüphesiz bu cinayet tarikat ve cemaat yapılanmalarında sistematik hale gelmiş bir gericilik sarmalının çıktılarından biridir. Ülkemizde tarikat ve cemaatlerin uzun süredir cirit attığı, adeta köşe kapmaca oynadığı bilinen bir gerçek. Cemaat ve tarikatlar ülkede egemen olan siyasi iktidarın çıkar ilişkileri ekseninde yardakçısı oluyor, çıkar tartışması olduğunda ise göstermelik olarak düşmanı haline geliyor. Cemaat ve tarikat yapılanmalarını AKP iktidarından bağımsız düşünmek mümkün değil. Ancak bir yandan düzen siyasetinin tamamen bu tarikat ve cemaatlere gözlerini yumması sorunun kaynağını da bizlere gösteriyor. İktidar tüm meşruiyetini bu yapılardan alıyor. Siyasi müdahalelerle dinci gericilik toplumun tüm dokularına işlenmeye çalışılıyor. Ülkemizde bu şartlarda yaşayan milyonlarca genç var. Ve tersinden bu şartlar sayesinde zenginleşen, gericiliğin sırtını sıvazlayan yalnızca bir avuç sömürücü. Eğitim öğretim yılının başında ülkenin her yerinde olduğu gibi Dersim'de de birçoğumuz barınma sorunu yaşadık. Üniversite kontenjanlarını arttırıp yeni yurtlar açmayanlar Dersim'de de gençleri cemaat ve tarikat yurtlarına mecbur bıraktılar. Birlikte bir araya gelerek tüm bu saldırılara karşı omuz omuza dayanışma içerisinde mücadele edeceğiz. Özgür, şiddetsiz ve eşit bir gelecekte yaşamımızın bizim olduğu yarınlarda hep birlikte mücadele ederek yer alacağız. Cemaat yurtları derhal kapatılmalıdır. Tüm öğrenciler için yurtlar devlet tarafından ücretsiz olarak sağlanmalıdır. Ve son olarak AKP iktidarına sesleniyoruz. Biz gençlerin geleceğini, umutlarını çalamayacaksınız. Ülkemizi gençlerin değil, sizin terk edeceğiniz günler için ayağa kalkıyoruz. Dersim Gençlik Örgütleri.
İntihar değil, bu bir cinayet.
İntihar değil, bu bir cinayet.